5-6 yaşlarındayken de aşçı olmayı istiyordum ve olacağımı biliyordum.
Evet beyler, yeni sipariş.
Bolu Mengen'de doğdum. Bu sebepten dolayı da doğayla iç içe bir çocukluk geçirdim. İlkokulda öğretmenim bana ne olacaksın diye sorduğunda ben hep aşçı derdim. Aşçılığın ruhla ve hislerle direkt bağlantısı olduğundan ben bir sanat olduğunu düşünüyorum. İyi bir yemek yapmak için profesyonel bir şef olmaya asla gerek yok. Mutfak benim kendimi en güvende hissettiğim yer. Lezzetli bir yemek yapmak için o yemeği ruhen hissetmek ve severek pişirmek gerekir.
Dur dur dur, atma, atma. Evet beyler.
Merhaba, ben OkanAydemir. 1988 Bolu Mengen doğumluyum. Aşçılık mesleği bizde geleneksel olduğundan ailemde ve akrabalarımda birçok kişi aşçılık mesleği yapmışlar ve hala yapmaya devam ediyorlar. Örnek verecek olursak abim aşçı, amcam aşçı, kuzenlerim aşçı, ailemde babam aşçı değil. O da bir dönem denemiş, daha sonra memlekete geri dönmüş. Onu biliyorum. Aslında benim mesleğe giriş hikayem çok eski yıllara dayanıyor, küçük yaşlarıma dayanıyor. Ondan da biraz bahsedecek olursam Mengen'de eskiden ve hala da yapılıyor. Mengen'de aşçılık festivali yapılıyor. Ben çocukken de yapılıyordu ve benim amcam Antalya'da o dönemlerde aşçıbaşılık yapıyordu ve yazları festivale gelirdi. Böyle sabahları festival günü kalkardı, bembeyaz giyinirdi, işte terliğini, işte bembeyaz üniforması ve kepini taktığı zaman ben onu genelde hep hayranlıkla izlerdim. Yani bu meslekteki başlangıçtaki rol modelim aslında o diyebilirim.
Evet beyler, yeni sipariş. Bir tane cauliflower steak, bir tane mushroom risotto.
Yani ben aşçı olmaya çok küçük yaşlarda karar verdim. Mesela şöyle söyleyeyim, İlkokulda birinci, ikinci sınıflarda festival dönemine denk geliyordu tabii. Ben o zaman yine rol modelim amcam. Öğretmen sorardı arkadaşlara, herkese, siz de biliyorsunuz. İşte büyüyünce ne olmak istiyorsun diye. Ben 6, 7, 8 yaşlarında, yani 2. 3. sınıflarda falan aşçı olacağım diyordum ve onun hayaliyle büyüyordum. Yani 7-8 yaşlarında hatırlıyorum. Evde mesela annem meyve servis ederdi. İşte ben O festivallerde gördüğüm o dönem çok popüler olan, hala da yapılıyor. Böyle sebzelerin, meyvelerin üstüne yapılan dekor motiflerini elmanın üzerine böyle yapmaya çalışırdım. İşte onlardan olmuş mu olmamış mı diye onay almaya çalışırdım. Mesleğin, aşçılığın, şefliğin hevesiyle büyüdüm. Sonunda da zaten işte ortaokul Mengen'de bittikten sonra aşçılık lisesi var Mengen'de. Yine ortaokula giderken de o liseye girebilmenin hayaliyle devam ediyordum. Ve sonunda aşçılık lisesine girdim. Aşçılık lisesinden sonra tekrar Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde yine 2 yıl bir aşçılık bölümünü bitirdim. Profesyonel hayatıma Bodrum'da lüks zincir bir otelde başladım. Orada yaz sezonunda çalıştıktan sonra meslekte benim dönüm noktalarımdan ve en büyük şanslarımdan biri olduğunu düşündüğüm Abu Dhabi'de yine Abu Dhabi'nin en şaşalı otellerinden aynı zincire bağlı bir otele bizi dönemlik olarak transfer ettiler. O transfer benim için çok şey değiştirdi. Uluslararası çalışmaya başladım artık bir kere. İşte yabancı dilimi biraz geliştirmeye başladım. Mesleki anlamda biraz kendimi geliştirmeye başladım. Ondan sonra oradaki süremiz dolduktan sonra İstanbul'a geri döndük. Yine burada zincir bir otele başladım.
Evet beyler, yeni sipariş. Bir tane cauliflower steak, bir tane mushroom risotto.
İstanbul'da 1,5-2 yıl çalıştıktan sonra hem yabancı dilimi geliştirmek için hem de mesleki olarak biraz daha kendimi geliştirmek için Amerika'ya gittim. Amerika'da San Diego'da ödüllü bir İtalyan restorantında çalıştım. Orada hem yabancı dilimi hem mesleğimi geliştirdim. Sabahları dil okuluna gidiyordum, öğleden sonra işe gidiyordum. Benim için zor bir süreçti ama benim hayatımın gidişatını belirleyen nokta oldu diyebilirim. Çünkü Amerika'dan sonra profesyonel mesleğime başladığım, Bodrum'da profesyonel mesleğime başladığım otele, uluslararası bir zincir otele mutfak şefi olarak geri döndüm.
Bir tane mozzarella.
Oradaki görevimi tamamladıktan sonra İstanbul'da şu an çalıştığım işletmeye yine aşçıbaşı yardımcısı olarak başladım. 4 yıl kadar aşçıbaşı yardımcılığı görevimi burada tamamladıktan sonra şu an çalıştığım işletmenin aşçıbaşısı olarak görev yapıyorum.
Sofya'daki maşayı getirsenize bana.
Genelde bütün menülerde dokunuşlarım var. Menüleri ben oluşturuyorum. Menüleri oluştururken sürdürülebilir olması bizim için çok önemli. Mevsimsel ürünler kullanmaya çok dikkat ediyorum. Son zamanlarda kadın kooperatiflerini desteklemeye başladık. Bu bizim için çok önemli. Yerel üreticiye dokunmaya çalışıyoruz. Oralardan ürün temin etmeye çalışıyoruz. Bu bizim için çok önemli. Zaten menülerimizi de sezonluk olarak değiştirmeye özen gösteriyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Mutfakta benim için en önemlisi tutkudur. Bence bir aşçı yaptığı yemeğe, yaptığı işe, yaptığı yemeğe tutkuyla yaklaşmalıdır. Çünkü ben şeye inanıyorum. Mesela iki farklı şefe aynı malzemeleri verin, aynı süreyi verin, aynı her şeyi aynı verin, aynı tekniklerle yapsınlar. Ama yemeği pişiren şef o yemeği gerçekten hissetmiyorsa onu siz yerken veya tadına bakarken onu hissedersiniz diye ben düşünüyorum. Çünkü yaptığınız yemeğe bağlı olmak, ruhunuzu ona yansıtmak, yemeğin tutkuyla bağlantılı olduğunu ortaya çıkardığına inanıyorum ben.
Evet beyler. Yeni sipariş. Servis.
Şimdi benim şu an çalıştığım işletmede iki tane ana restorantımız var. Bir tanesi Uzak Doğu mutfağı, o imza restorantımız zaten. Bir tanesi de All Day Dining dediğimiz, işte sabah kahvaltısını verdiğimiz, yine öğlen akşamında ızgara çeşitlerinin olduğu Anadolu mutfağı ağırlıklı bir konseptimiz var. Benim en çok keyif aldığım, pişirmekten, tüketmekten en çok keyif aldığım mutfak Anadolu mutfağı, Türk mutfağı. O yüzden ben Ramazan aylarında otelimizde her otelde olduğu gibi Ramazan büfeleri oluyor. En heyecanlı, böyle kendimi keyif alarak ve yemek pişirmeyi hissettiğim ay aslında Ramazan ayıdır. Çünkü büfelerimizi Anadolu yemekleriyle, işte Türk yemekleriyle donatıyoruz. Kendim birçok yemeğe ben dokunmaya çalışırım, hissetmeye, pişirmeye özen gösteririm. Kendime en yakın Anadolu mutfağını görüyorum.
Bir tane mozzarella. Bir tane mushroom quiche. Yes.
Tabii deşarj olmak için bir hobilerinizle uğraşmanız gerekiyor. Kendinizi bir rahatlatmanız gerekiyor. Bu da aslında benim için Bolu'nun yakın oluşu, işte doğduğum topraklara, işte o doğaya, o ormana kaçış oluyor. 3 saat mesafe. Cumartesi, pazar günleri, hafta sonları fırsat buldukça operasyonun işimin de izin verdiği kadarıyla kaçıp gidiyorum.
Bolu'da en çok yapmayı sevdiğim şeylerden bir tanesi işte çocukluğumda çok sık yaptığım, işte annemle, arkadaşlarımla boş bulduğumuzda mantar toplamak oluyor. Her mevsim gidiyorum ama böyle Ekim-Kasım aylarında işte sonbaharda daha keyifli oluyor oralar. Ve benim en çok sevdiğim işte ormanda gezip mantar toplama ya da sezon olarak imkan sağladığı için genelde kaçarım giderim. Bazen annemle, bazen yalnız, bazen arkadaşlarımla ormana girerim. Böyle mantar ararım. O benim için adeta bir terapi gibi oluyor. Bir deşarj olup tekrar işime dönüyorum. O yüzden sık sık Bolu'ya kaçtığımı söyleyebilirim. Şimdi tabii o mantarları topladıktan sonra bir ateş yakıyoruz. Sacın üzerinde o mantarları pişiriyoruz. Doğada yürüyüşler yapıyoruz. Daha sonra pazar akşamı İstanbul'a pazartesi sabahı işbaşı yapmak üzere deşarj olmuş bir şekilde geri gelip mesleğimize devam ediyoruz.
Dur dur dur, atma atma. Evet beyler, yeni sipariş. Evet beyler.
Tabii bu topladığım mantarları ben sezonunda, mevsiminde menülerimde kullanmaya özen gösteriyorum. Tabii menü değişimlerini aylık veya çok kısa sürelerde yapamıyorsunuz. Biz bunları günlük yemeklerde, özel yemeklerde kullanarak misafirlerin bu mevsimlik taze ürünlerle buluşmasını sağlıyoruz. Mesela kanlıca mantarlarını ben yerel üreticiden getirip burada menülerimde kullanıyorum. Hatta bugün size vereceğim tarifte de yine kanlıca mantarı olacak. Çünkü tam sezonundayız şu anda. Taptaze. O yüzden yapacağım yemekte kanlıca mantarı olacak.
Şimdi mutfağımızdayız. Karadut özüyle pişirilmiş kuzu incik hazırlayacağız. Bunu da patates köpüğü ve sotelenmiş kanlıca mantarıyla besleyip servis edeceğiz. Ben şimdi hemen kuzu inciğimizi mühürleyip fırına göndermekle başlayacağım işleme. Çünkü bir 3 saat kadar süreceği için o sürede de garnitürlerimizi hazırlıyor olacağız. Ocağımın altını yakıp zeytinyağımı alıyorum. Kuzu incikleri kullanırken kıvırcık kuzusu olmaya özen gösteriyoruz. Erkek olmasına özen gösteriyoruz. Yağımın kızmasını bekliyorum şimdi. Şimdi bu yemek benim için özel bir yemek aslında. Ben şu an çalıştığım işletmeye işbaşı yaparken tadım menümde yapmıştım. O yüzden bugün de sizlere bunu hazırlamak istedim. Şimdi ilk olarak etlerimizi bir mühürlemeye başlıyoruz. Etleri mühürlemek etin suyunun içinde kalmasını sağlıyor ve dışında da böyle gevrek bir yapı oluşmasını sağlıyor. O yüzden genelde etlerimizi fırında da pişirecek olsak, tandırda da pişirecek olsak mühürlemeye özen gösteriyoruz. Etlerim burada mühürlenirken dilerseniz ben size pişirirken neler kullanacağımızı anlatayım. Şimdi bunun için normal tandır yapar gibi doğranmış soğanımız var. Soğanımızı alıyoruz. Havucumuz var. Yani bizim mirpua dediğimiz sebzeler bunlar. Yine sap kereviz, kök kereviz. Bunların hepsini güveçimizin içine alıyoruz. Biraz sarımsak atıyorum. Baharatlar var. Taze kekik, taze rozmari, karabiber, biraz da maydanoz sapı. Ve benim kuzuda kullanmayı çok sevdiğim karadut özü var. Organik. Bu da böyle bir mayhoş bir tat katıyor kuzuya. Ve o hafif kuzu kokusu olur bazen. Onun da alınmasına vesile oluyor. Biraz daha ekşilik istediğim için domates sos ekliyorum. Tuzumu, karabiberimi çekiyorum. Etlerimiz yeteri kadar mühürlendi. Karamelize rengini aldı. Şimdi bunları güveçime alıp biraz suyunu ilave edip fırına göndereceğim. Ben Anadolu mutfağı pişirmeyi sevdiğim için güveçte yemek pişirmeyi de seviyorum. O yüzden güveç kullanmaya, fırında yemek pişirirken güveç kullanmaya özen gösteriyorum. Şimdi kuzumun suyunu ekliyorum.
Kuzumun ağzını kapatıyorum sıkıca. 180 derecelik fırında yaklaşık 3 saat falan pişireceğiz. Şimdi kuzumu fırına attım. 3 saat bir süremiz olacak. O arada ben garnitürlerimi hazırlamaya başlayacağım. Söylediğim gibi patates köpüğü yapacağız. Yanına yine Bolu'dan getirmiş olduğumuz kanlıca mantarlarını soteleyeceğiz. Yine biraz Brüksel lahanamız olacak. Şimdi kuzumuzu fırına attık. Bu esnada patates köpüğümüzü hazırlayacağız. Patates köpüğümüz için önceden soyduğumuz, doğradığımız patatesimiz var. Haşlanmış durumda. Patates köpüğünü yaparken ben krema kullanacağım. Ama bu kremaya bir soğan aroması vermek istiyorum. Bu soğan aromasını vermek için de yine daha önceden jülyen şekilde soğanlarımı doğradım. Bunları yağda bir kızartacağım. Sonra kremayla buluşturacağım. Kızarmış soğan aroması kremaya geçecek. Onu da patates köpüğünde kullanacağım. Soğanlarımı kızartıyorum. Kızarmış soğan aroması birçok kişinin sevdiği bir aroma bence. O yüzden ben patates köpüğünün lezzetine lezzet katmak için kremayı bu şekilde kullanıyorum. Kremam zaten hafif hafif kaynamaya başladı. Bu ikisini birleştireceğim. Daha sonra blenderda hepsini çekme işlemine geçeceğiz. Soğanlarım nar gibi kızardı. Bunları bir ilk etapta peçetenin üzerine alıyorum. Yağından biraz arınsın diye. Daha sonra bunları kremanın içine ekleyip kremamı sadece 6 dakika kısık ateşte kaynatıp süzeceğim. Şimdi patates kreması için krema ve kızarmış soğanı birleştirdik. Zaten görüyorsunuz soğanın böyle karamelize rengi kremaya da geçti. Lezzeti de bir o kadar güzel oldu diyebilirim. Şimdi bunu süzme işlemine geçiyoruz.
İyice bastırıyorum. Lezzet kaybetmemek için. Şimdi patates kremamız hazır. Patateslerimiz haşlandı. Bunların hepsini blenderda birleştirip çekeceğiz. Ondan sonra köpük yapmak için sifonumuzun içine dolduracağız. Şimdi bunun için patateslerimizi blenderın içerisine alıyoruz. Bir miktar haşlama suyundan patatesimizi ekledik. Şimdi az önce hazırlamış olduğumuz soğan kremamızı ekledik. Bunun için daha önce hazırladığımız kısık ateşte karamelize ettiğim tereyağımı ilave ediyorum. 2 kaşık kadar. Bir tutam şeker, biraz tuz, biraz karabiber ilave ettikten sonra bunu blenderda çok iyi bir şekilde çekeceğim. Şimdi patatesimizi çok ince bir şekilde çektik. Bunu köpük yapmak için sifonuma dolduruyorum. Kızarmış soğan kokusu patatesle birleşmiş, mis gibi kokuyor. Şimdi bunun ağzını kapatacağım. Bize köpük vermesi için içine bir tane gaz basıyorum. Bu işlem tamam. Şimdi kuzumuz hazır. Fırından çıkartıyoruz. Daha sonra hoş bir form vermek için streçle saracağız. 5 dakika kadar bekleteceğiz. O kemiğinden ayrılıyor. Zaten kemiğini ayrı, kuzuyu ayrı kullanacağız.
Kuzumuz tam istediğimiz gibi pişmiş. Kemiğinden ayrılmış. Çünkü biz farklı bir formda kullanacağımız için kemiğini ayrı bir yerde bizim şerit dediğimiz, hızar dediğimiz kemik kesme aletinde kesip sunumda da göreceksiniz zaten güzel bir form vereceğiz. Kuzunun kemiğinden ayrılması bizim için avantaj. Şimdi o formu vermek için daha önceden kestiğimiz kemiği kullanacağız. Üzerine pişirdiğimiz kuzu etini sarıp istediğimiz forma getireceğiz. Şimdi kuzumuz tam istediğimiz gibi pişti. Daha önceden elimizde olan ve istediğimiz şekilde kestiğimiz kemikle birleştirme vakti. Biraz böyle altına kuzu eti koyuyorum. Kemiği ortasına koyuyorum. Kuzu etimle kemiği sarıyorum. Daha sonra böyle bir yuvarlak form vermek için streçle yanlarından bastırarak, sıkıştırarak böyle ortada kuzu eti, kenarlarında kemikler, hoş bir form elde ediyorum. Şimdi bunu biraz kuzunun jel yapısıyla, inciklerin de içi boşalmasıyla biraz 5-10 dakika kadar fırında bekleteceğim. Biraz kendini çekecek. Servis ederken dağılmasını istemiyorum çünkü. Şimdi bu sardığım kuzuyu bir 5 dakika içini çekmesi için dolaba gönderiyorum. Şimdi son aşama olan kanlıca mantarı ve Brüksel lahanasına geldik. Biraz zeytinyağı koyuyorum yine. Kanlıca mantarlarımı temizliyorum. Mantarın yapısı, kendi yapısı zaten çok su barındırdığı için çok yıkanmaması gereken mantarları bu şekilde temizleyerek kullanıyorum ben. Tekrar içine su çekmesin diye. Tamam şimdi. Yağım ısındı. Mantarlarımızı yağımızın içine atıyoruz. Çok fazla öldürmeyeceğim mantarları. Bir de ben kanlıca mantarını kullanırken çok fazla soğan, sarımsakla aromasının önüne geçmek istemiyorum. Çünkü kendisi zaten çok lezzetli, et kadar değerli bir mantar benim için. Bolu'dan topladığımız mantarlar hepsi çok taze, nemli, sulu. O yüzden fazla kurutmak istemiyorum. Brüksel lahanasının yapısı, sadece yapraklarını kullanacağım. Yapısı hassas olduğu için tavamı ateşten aldıktan sonra Brüksel lahanamı atıp Bir müddet karıştırıyorum. Tuz, biber ilavesiyle etim ve bütün garnitürlerim hazır. Şimdi tabaklamaya geçebiliriz. 5 dakika kadar dolapta dinlendirmiş olduğum kuzumu yine 5 dakika kadar fırına attım. İyice ısındı, içini çekti. Yine bunun dışına karadut özümden böyle fırçayla bir miktar yediriyorum o ekşiliği alsın diye. Üzerine de yine az önce kızartmış olduğum soğanların doğradım, chives'le birleştirdim. Bir renk, bir aroma olsun diye kuzunun üzerine döküyorum. Sotelemiş olduğum mantarlarla Brüksel lahanalarını tabağın alt kısmına yerleştiriyorum. Şimdi bunun üzerine kuzum gelecek. Hazırlamış olduğumuz patates köpüğü tam istediğimiz kıvamda. Kuzumun yanına sıkıyorum biraz. Mikrogrinlerim var. Hem biraz renk olsun, hem biraz aroma versin diye. Patlıcan kabuklarından yapmış olduğum siyah tozu patates köpüğümün üzerine biraz gezdiriyorum. Yine maydanozdan yapmış olduğumuz yağla kuzumuzu servise hazırlıyoruz. Tabağımız hazır. Hadi şimdi gelin hep birlikte masamıza geçelim ve bu lezzetimizi de diğer lezzetlerimizle birleştirelim.
Yemekte lezzet önemli bir unsur. Sunum ise güçlü bir tamamlayıcı. Serviste misafiri etkilemenin ilk evresi ise sunumdur. Yemeğin yendiği atmosfer kadar servis kalitesi de yemekten alınan keyfi direkt etkiliyor. Meslekte yıllar geçirdikçe bir ressam nasıl renkleri anlamlı bir kompozisyon halinde tuvale yansıtıyorsa ben de aynısını yiyeceklerle tabaklara estetik bir şekilde uyguluyorum.